Merhabalar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün balığın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız ve konusuz. Yani istediğiniz herhangi bir konu veya zaman dilimi için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez, istediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar dedikten sonra bir de tavsiye kartı çekiyoruz ve burada da çok bombastik bir olay oluyor bu arada. Doğru kişi seni bulacak. Şimdi bu açılımın çok romantik olma ihtimali çok yüksek. <laughs> Aşırı romantik yükseklik var burada. Ama olmak zorunda değil. Neden romantik dedim onu söyleyeyim ilk önce. Çok fazla duygu var burada. Yani çok yoğun sevgi, arzu duyguları var. Dolayısıyla bu bir insana karşı da olabilir. Ama bu bir işe, bir hedefe, bir arzuya, bir başka arzuya karşı da olabilir. Dolayısıyla göz önünde bulundurun. Ona göre dinleyebilirsiniz. Ben daha böyle romantik bir şeymiş gibi anlatacağım. Şimdi balık bir konuda vakti zamanında Three of Swords'la bir hayal kırıklığına uğramış. Sanki bir şey daha öncesinde denemiş de iyi gitmemiş gibi. Anlatabiliyor muyum? O şeye yetişememiş gibi, o şeyi yapamamış gibi, o şeyden dolayı hayal kırıklığına uğramış gibi. Yani bir olmamış o şey. Ona büyük geldiğini hissediyorum o şeyin. Bu dolayısıyla şöyle bir şey olabilir. Mesela bir iş kurmaya çalışıp balık daha öncesinde çok da kuramamış olabilir. Çünkü ona büyük gelmiş olabilir bu durum. Bir diğer nokta mesela bir aşk yaşayıp kuvvetli o aşkı taşıyamayacak kadar küçük kalmış olabilir altında. Gibi gibi. Yani o zaman için sanki hem balıktan kaynaklı bir takım yetersizlikler var burada ama bu yetersizlikler nasıl desem beceriksizlik yetersizliği gibi değil, gençlikmiş gibi daha çok. Yani gençliğine gelmiş, toyluğuna gelmiş gibi. Ve bundan dolayı sanki bir hayal kırıklığı, bir tip korku oluşmuş gibi. Yani korku bilmiyorum doğru kelime mi? Belki kaygı korkudan da ziyade. Hani bir şeyi bir beceremeyince insan ikinciye deneyeceği zaman böyle bir tutuklaşır ya. Sanki biraz böyle bir şey var ve belki de bu hal uzun zamandır sürüyordu balığın hayatında bu konu her neyse. Fakat şimdi balık o şeyle ilgili tekrar harekete geçecek gibi gözüküyor. Kendiliğinden değil, doğru kişi seni bulacak diyor. Sanki karşısına tekrar aynı şeyle alakalı. Belki aynı iş alanıyla alakalı. Belki aynı şekilde aşık olduğu, o duyguları onda kabartan biri çıkıyor, bir şey çıkıyor. Kader çarkı ve kılıç dörtlüsü kartıyla. Kılıç dörtlüsü kartı çıktığı için bu belki de bir süredir olmayan bir şey.
Aynı kişinin döndüğünü düşünmüyorum eğer romantikse. Bu bana aynı duyguları uyandıran bir başka yeni bir kişiymiş gibi geliyor. Şimdi bu kişi sanki o kadar Knight of Cups'la bu sefer o kadar kucaklayıcı bir biçimde, daha sonra bu sefer değil, tekrar o kadar kucaklayıcı bir biçimde sanki balığa yaklaşıyor ki o Hangman durumunu çözüyor sanki bu. Yani sanki balık şey diyor, evet bu şeyi tekrar denemenin vakti geldi. O kendimi korumaya aldığım kavuktan, burada bakın tavşan kovuğundan çıkıyor. Oradan kendimi tekrar çıkarıp tekrar harekete geçmenin bu konuyla ilgili, bu şeyi tekrar önüme çekmenin zamanı geldi. Çünkü bu şey her neyse balığın çok istediği bir şey, çok sevdiği bir şey. Yani ilişki ise mesela aşık olup kuvvetli bir ilişki yaşamak balığın zaten arzusu olan bir şey. Ama daha önce altından kalkamadığı için biraz yetersizlik kaygıları oluşmuş gibi. Ya da bu iş her neyse balığın daha önceden de yapmak istediği bir iş ama sanki nasıl desem belki o zaman bir takım konularda yetersiz kalıp altından kalkamadığı bir iş. Zaten balık bunu tekrar yapmak istiyor yani. Ama şimdiye kadar bir asılan adam modundaymış sanki. Yani doğru zaman mı, denesem mi? Yani böyle motive olamamış gibi, yani istiyor ama bilemiyor falan. Şimdiye kadar biraz böyle gelişmiş gibi süreç. Fakat şimdi onu tekrar bu girişime motive edecek kişi ya da iş, tekrar öyle bir fırsat sanki önüne çıkıyormuş gibi gözüküyor. Ve balık tamamen şey yani dört nala bu şeye karşı hemen önüne çekiyor hemen. Bunun tabii şöyle bir şey, çok pardon. Bunun tabii bir noktada Tower kartıyla biraz bir kule etkisi de var bu olayın. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü şimdi balığın kendini korumak için ya da bu şeye doğru gitmiyorken çektiği, kapattığı alandan çıkması, yani konfor alanından çıkması gerekecek. İlişki olsun bu. Diyelim ki işte balık belki de şimdiye kadar bir daha öyle aşık olmadığı ya da o kadar kuvvetli duygularını kimseye hissetmediği için belki ilişkisi olmuyordu hiç. Yani hiç ilişki yaşamıyordu. Belki aylardır, belki yıllardır. Şimdi tekrar ilişki yaşayacaksa tekrar yanında birinin olmasına ya da biriyle uyumlanmaya vesaire, birine kendini anlatmaya, alışmaya, tanışmaya, açmak durumunda. Yani konfor alanından çıkacak. Dolayısıyla bunun getireceği bir rahatsızlık olacak. Ya da iş olsun, uzun zamandır çalışmadığını balığın ya da gerçekten kendini vererek çalışmadığını düşünelim. Şimdi bu durumda da tekrar yoğun tempo çalışıyor olması gerekecek. Yani burada bir konfor alanından çıkışın, hatta biraz bir aniden ve zorla çıkışın, o konfor alanından çıkmanın zorluğu keza. Tüm bunların bir gerginliği ya da bir stresi olacak. Sadece lay lay lom değil bütün süreç. Ama gene de en azından onu orada tetikleyecek bir şeyin ortaya çıkıyor olması onun açısından gayet gayet verimli. Yani Sanırım daha da fazla söyleyeceğim bir şey yok. Kısa olduğu farkındayım ama çok temiz ve çok net çıkmış yani. Gayet net bir biçimde, gayet basit bir biçimde burada şu var. Bir süredir balığın yapmadığı, daha öncesinde yapıp da altından kalkamadığı, toyluğuna gelen ama şimdi tekrar yaptığı zaman, yani şimdi tekrar yaptığı zaman başarılı olabileceği ama biraz konfor alanından çıkacağı için en başta bunun stresini yaşayabileceği, biraz bir biçimde bir stres ve gerginlik de onun bünyesine veren dolayısıyla. Ama onu mutlaka böyle nasıl desem, işte bu tekrar şansın geldiğini görebiliyorum şeklinde motive edecek bir fırsatın da doğru kişi seni bulacak kartıyla kapısını çaldığı bir durum gerçekleşiyor. Bence şimdi balık bu şeyi başarır. Şimdi bunun altından kalkar. Şimdi bunu halleder. O şey de çok güzel geliyor burada Knight of Cups'la yani. Çok böyle romantik, çok jestler, çok kibarlık, çok böyle şey yani. Mükemmel geliş. <laughs> Ama dediğim gibi gene de orada bu gene de bir kule anı. Çünkü şimdi balığın saklandığı yerden şimdiye kadar çekildiği yerden çıkması, daha belki yoğun çalışması, daha yoğun ilişkilenmesi, daha uzun zamandır belki yapmadığı bir takım şeyleri yapar hale gelmesi tekrardan gerekiyor gibi gözüküyor. Evet, hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.